Herkese merhaba çocuklar. Bugünkü kitabımız Bir Zamanlar Bahçede, Tarçın'ın Kabuğu. Tarçın'la tanışalım. Tarçın dünyayı öğrenmeye bayılır ve her zaman önemli soruların cevaplarını düşünür. Gökyüzü neden mavidir? Yağmur damlaları neden ıslaktır? Gece olunca güneş nereye gider? Yıldızlar nasıl oluşur? Tarçın tüm bu sorularına cevap bulabileceği yer olan okula gitmeyi dört gözle bekledi. Sonunda o gün geldi. Tarçın çok heyecanlıydı. Fakat okulun bahçesine vardığında midesinde heyecanlı bir his duydu. "Gel de sınıf arkadaşlarınla tanış," dedi Bayan Kırpık Kanat. Tarçın utandı. Merhaba demek için çok utangaçtı. Okul bahçesindeki kalabalığı görünce aniden kabuğuna çekildi. "Vah vah!" diye düşündü. Tarçın resim dersinde kocaman bir resim yaptı. Bobo, "Bu çok güzel," dedi. Tarçın yine utandı. Cevap veremeyecek kadar utangaçtı. Aniden kabuğuna çekildi. "Yine mi utangaçlığım tuttu?" diye düşündü Tarçın. Tarçın öğle yemeğini sevdiği yemeklerden hazırlamıştı. Lila, "Sende ne yemekler var?" diye sordu. Tarçın utandı. Lila ile konuşamayacak kadar utangaçtı. Sonra hop, "Neden bu kadar utangacım?" Tarçın kabuğun içindeyken kendine sordu. Sonra bir ses ona cevap verdi. "Bazen ben de utanıyorum." Tarçın sesin nereden geldiğini anlamak için kabuğundan çıktı. Boncuk, "Sana bir bilmece sorayım mı?" diye sordu. Boncuk Tarçın'a o kadar çok bilmece sordu ki ikisinin de gülmekten kabukları titriyordu. Öğle tatilinden sonraki ilk ders sunum dersiydi. Tıs Tıs sınıf arkadaşlarına bulduğu altın parayı gösterdi. Benek özel ödülünü anlattı. Boncuk da bilmece sormak istedi. Herkes beklemedeydi.
Fakat Boncuk tek kelime edemedi. Ah, hayır. Yoksa Boncuk bilmeceyi mi unuttu? Sonra hop, zavallıcık. Tarçın tüm cesaretini topladı. Tam olarak ne yapması gerektiğini biliyordu. Derin bir nefes aldı ve yavaşça öne çıktı. "Bazen ben de utanıyorum," dedi sınıf arkadaşlarına. "Ancak Boncuk gibi bir arkadaşımın olması utangaçlığıma en iyi çaredir." Yüzünde kocaman bir gülümsemeyle Boncuk sordu. "Size bir bilmece sorayım mı? Büyük çiçek küçük çiçeğe ne demiş?" diye sordu Boncuk. "Bilmiyoruz," diye cevap verdi tüm sınıf. Büyük çiçek küçük çiçeğe ne demiş? "Ne haber ufaklık?" diye cevap verdi Boncuk'la Tarçın. Ha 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 ha. Herkes bilmeceyi çok sevdi ve birlikte harika bir gösteri yaptıklarını düşündü. Bu olaydan sonra Tarçın yeni arkadaşlar edinmekten keyif aldı. Ancak kabuğunun her zaman onunla olacağını unutmadı. Olur ya, bir gün kabuğuna ihtiyaç duyarsa. Evet sevgili çocuklar, bu güzel kitabımızın sonuna geldik. Başka masallarda buluşana kadar kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.